İncelet.com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine evde kalınan günlerde uzayan saçlar sakallar için berberler henüz 11 Mayıs'ta açılana kadar ya da kuaförler evde ne yapacağız diye düşünenler için bir cihaz tanıtacağız size ki gerçi hani 11 Mayıs'tan sonra açılacak olması kuaförlerin, berberlerin yine de sizde hijyen korkusuna neden olabilir. Sizden önce o makineyle kim tıraş oldu, nasıl hijyen sağlandı, makine nasıl dezenfekte edildi bilemeyenler, ben bundan sonra belli bir süre boyunca evde tıraş olurum diyenler için iyi bir makine var elimde, onu tanıtacağım. Ama öncesinde henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen incelet.com kanalımıza abone olun ve içeriklerimizi beğenirseniz de videonun altında yer alan beğen butonuna basmaktan çekinmeyin. Ürünle ilgili de aklınıza takılan bir şey varsa aşağıdaki yorum bölümünden bize sorabilirsiniz ya da bizim anlatmayı unuttuğumuz bir şey varsa bu ürünü merak edip araştıranlar için de sizler yorumlarda bulunabilirsiniz. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Kanalımızı daha önce takip edenler varsa ilk incelediğimiz ürünlerden bir tanesi işte bu Remington Durablade'ti. Aslında sakal için geliştirilmiş bir makine olmasına rağmen benim gibi saçı kısa olanlar saçlarında da kullanabilirler bu makineyi. Oldukça pratik, hafif, taşınması kolay iyi cihazlardan bir tanesiydi. Bunu incelemiştik. Çok yakın zamanda da Remington'dan işte bu gördüğünüz Pro Power Titanium'lar gelmişti. Bunların incelemelerini yapmıştık. Kartlardan bu iki cihazın incelemesini de görebilirsiniz. Zaten aradaki farkı görüyorsunuzdur muhtemelen. İşte bu gördüğünüz sakal için, bu gördüğünüz saç için olan cihaz. Ama ya ben daha pratik bir şey arıyorum. Her yere giderken saç için şunu götür, sakal için bunu götür istemiyorum. Seyahat ederken işte bu pandemi günlerinde zaten eve sıkılıp kalmışken, tıkılmışken daha pratik bir cihaz arıyorum diyenler için de elimizde Remington G5 Graphite var. Şimdi kutusunu açıp sizlere anlatacağız. Bu cihazın özelliği saç, sakal, erkeğin kişisel bakımı, yani burnundaki kıllar, kulağındaki kıllar, göğsündeki tüyler, kıllar, işte vücuduyla ilgili almak istediği yerler için çeşitli başlıklar sunan bir cihaz. Piyasada 350, 450, 500 bandında çeşitli sitelerde çeşitli kampanyalarla bulabileceğiniz bir cihaz. Ben bunun kutusunu hızlıca açıp sizlere tanıtacağım. Ardından da bir tıraş olup bir göstereceğiz bakalım ben ne hissettim. İlk tıraşta bana ne sağladı? Hemen detaylarına bakacağız. G5 Graphite'yi kutusundan çıkaralım. Hatırlarsanız bu Pro Power'ı kutusundan çıkarken inanılmaz bir kutu vardı. Acayip de rahatsız olmuştum ben ya. Ne kadar sıkı koruma altına almışlar falan. Aslında çok güvenlikli olmasına rağmen ne bileyim açarken huzursuz da ediyordu. Bakalım bunun kutusu nasıl olacak arkadaşlar. Yine bunda da benzer mantıkta olacağını düşünüyorum. Sıkı sıkıya böyle Hı, tamam. Bir şekilde açtık. Şimdi işte geldik asıl mevzuya. Bakalım nasıl çıkacak. Bu arada mesela Philips'in ürünlerinde bir taşıma çantası çıkıyor. Ben Philips'te kullandığım için biliyorum. Remington'da böyle bir şey göremedim ürünlerinde. O da dikkatimi çekti. İşte bu bir şarj kablosu arkadaşlar. Şarj edebileceğiniz kablo. Yarım metre civarı bir şeydir tahmin ediyorum. Burada bir tarak var. Şu tarağa bir bakalım. 2 ile 20 milimetre arasında olan bir tarak bu. Burada bir başlık var. Evet, bu sakallarınızı tıraş ettikten sonra şu yanaklarda kalan, üst yanaklarda kalan şeyleri temizlemek için kullanılan daha pürüzsüz tıraş yapmaya yarayan bir başlık. En azından ben öyle kullanıyorum. Bu gördüğünüz arkadaş da kulak ve burundaki kılları almaya yarayan bir aparat. Bu zannediyorum favorileri düzenlemek için dizayn edilmiş, daha hassas çalışmaya yarayacak aparatı. Çıktıkça çıkıyor. Hah, işte şimdi güzel bir şey çıktı. Burada gördüğünüz şarj adaptörü, bu demin yarım metre dediğimiz şey vardı ya. Bu hani işte bir yanda USB varsa takıp kullanabilecekken bu arkadaş da normal prize takıp daha uzun bir kabloyla daha rahat şarj edebilmenize olanak sağlıyor. Efendim burada bir tarak var. İki tarak var. Bakalım. 3 milimetre ile 1.8 milimetre arasında tıraşa yarıyor. Bu arkadaş da 1.5 milimetre ile 1.16 gibi bir şey söylüyor. Yani bu 0 diye geçiyor tarakta, bu da 1 diye geçiyor. Daha önce böyle bir şey görmemiştim. Şimdi bunun ne işe yaradığını anlayacağız. Bu muhtemelen saçları uzun olanlara daha şekil verebilmek için hacimleriyle ilgili ayar yapabilmelerini sağlayacak bir aparata benziyor. Anlarız birazdan. Bak işte şimdi utandım. Şimdi utandım. Çok da kaliteli bir şey yollamışlar. Az önce söyledim ya kutularından çıkmıyor diye. Hakikaten utandım. Müthiş bir çanta, bir cüzdan gibi bir şey yollamışlar. Remington'ın diğer modellerinde bunu görmemiştim. Ama burada bayağı annelerimizin el işi yapanlar, işte bozuk para taşıyan <laughs> annelerimizin kullandığı cüzdanlar var ya, onun gibi sağlam bir cüzdan koymuşlar. Ve Remington'ın artık G5 grafitesi de işte burada. Bir başlıkta kendi üzerinde var arkadaşlar. Bu arada seramik gibi duruyor bu şeyler, bıçaklar. Onlara da bakacağız. Çalıştırma sesi işte bu. Turbosu var mı diye bakıyorum ama Var herhalde. Ses değiştiğine göre. Bu normal sesi. Basılı tutuyorum, deniyorum. Bir şey değişmedi. Şimdi bunun detaylarına da bakarız arkadaşlar. Dilerseniz ben makineyi kısa bir şarja takayım. Bir müddet şarj olsun, ardından da ben bir tıraş olayım. Sakallarımı ve saçımı bu cihazla bir düzelteyim. Bakalım neler hissedeceğim, bana neler yaşatacak onu bir sizlere söyleyeyim. Bu arada Remington'ın işte servislerinin bulunduğu noktaları anlatan şeyleri var. Bir de burada kişisel kullanım için artık Türkçenin de olduğunu düşünüyorum içerisinde. Kutu üzerinde Türkçe ibareler yoktu ama sanıyorum kullanım kılavuzunda var. Evet. Benim elimdeki kitapçığa bakacak olursak 114. sayfayla beraber Türkçe içerikte var. Ben bunları da okuyacağım. Onun ardından tıraşımı olacağım ve geleceğim karşınıza, bana neler yaşattığını sizlerle paylaşacağım.
Sen inceleme incelet.
Ve işte gördüğünüz gibi tıraşımı oldum. Sevgili eşim yine bana destek verdi. Hem saçımda hem sakalımda. İşte bu gördüğünüz G5 Graphite ile tıraş olduk. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Remington'ın bundan önce iki tane makinesini kullandım. Philips'in bir makinesini kullandım. İki makinesini kullandım. Babyliss'in bir makinesini kullandım. Umuyorum hani bu ilk kullanıma özel bir şey değildir. Umuyorum devamlılığı da böyledir. Bu gördüğünüz makinenin şu bıçakları Gördüğüm, hani kuaför salonlarında tıraş olduğum sırada da belki dahil edebiliriz. Gördüğüm en güzel bıçaklara sahip. Gerçekten çok pürüzsüz şekilde rahatlıkla tıraş ediyor. Herhangi bir kopma, çekme gibi bir şey yaşatmıyor. Eşim de diğer makinelerle kıyasladığında o da bana tıraş konusunda yardım ettiği için artık iyice bir usta kuaför edasına büründü. Evet, kullanım kolaylığı anlamında bunun daha iyi olduğunu söyledi. Ben de onunla kesinlikle aynı fikirdeyim. Cihazla ilgili en beğendiğim özellik kuşkusuz şu tıraş bıçağı. Gerçekten çok iyi, onu söyleyebilirim. Şu taşıma çantasının çıkmış olması gerçekten çok iyi. Rahatlıkla işte bir seyahate giderken, bir yere giderken içine koyup rahatlıkla işte çantanın içine attın, hop gittin, gittiğin yerde uzun kalacaksan, mesela ben çok sık seyahat eden birisiyim. Bu pandemi gündemi geçince de inşallah yine eski normalimize döndüğümüzde aynı seyahatleri edeceksem eğer çok işime yarayacak, onu söyleyebiliriz. Bir hayal kırıklığı, hani kutu içerisinden çıkmadı, bilmiyorum diğer kutularda da aynı mıdır sorun, ama ben kutu içerisinde bir temizleme fırçası göremedim. Hani bakın bu cihazın içerisinden bir temizleme fırçası çıktı, bundan çıktı, diğer birçok markanınkinden çıkıyor. Remington'ın da ürünlerinden çıkıyor ama bunun içerisinden bir temizleme fırçası çıkmadı. Aslında o kolay temizlik anlamında işinize çok yarayan şeylerden, ufak detaylardan. Keşke o da içerisinde olsaydı. Hani kutuyu da şöyle sallayayım. Yok abi yok yani, her şeyi çıkardık. Yok. Onu söyleyebilirim ama onun haricinde su geçirmez bir yapısı var. Yalnız şu, yani şunların su geçirmez bir yapısı var. Alıp bu parçaları, tıraş bıçaklarını yıkayabiliyorsunuz. Ve fakat şunu suyun içerisinde bulundurmamanızı istiyorlar. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Zaten bunu da suyla bir işiniz de yok. Elektriği işte buradan giriş sağladığı için yıkamamaya dikkat edin. Kafalıkları, başlıkları yıkayabilirsiniz. Tertemiz kaldırabilirsiniz. Ve güven içerisinde, hijyen içerisinde tıraşlarınızı olabilirsiniz. Onu söyleyebiliriz. Başka ne söyleyeceğim ben size bu cihazla ilgili? Şimdi mesela Philips'in bazı cihazlarında şu özellik var. Kabloyu taktığınız zaman işte şu şarj kablosunu takıyorsun ya cihaza. Cihazın şarjı yok ve hızlıca tıraş olman gerekiyor. O kabloyu takarak tıraş olabiliyorsun ama Remington ürünlerinde böyle bir şey yok. Yani cihaz şarj oluyorken tıraş olamıyorsunuz. Onu söyleyeyim ama zaten bunu kısa bir şarj ettiğiniz zaman rahatlıkla bir tıraşı çıkarıyor. Tam dolu şarjla maksimum 90 dakika kadar tıraş edebildiğini söylüyor ki bir erkek tıraşı için 90 dakika çok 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 yetecek bir süre. Ha, şunu söyleyelim. Şimdi saç konusunda evet ben çok beğendiğimi söyledim ama hani saçı benden uzun olanlar, uzun saç kullanan erkekler için belki yeterli gelmeyebilir bu tıraş başlığı. Çünkü neticede işte iki parmak kadar bir başlıktan bahsediyoruz. Kısa gelebilir, bilmiyorum kullanışlı olur olmaz. Hani onlar için işte bunu tercih edebilirler. Remington'ın Titanium Ultra'sını, Pro Power'ını Tercih edebilirler. Daha kalın kafasıyla sadece saç için dizayn edilmiş olan bu cihazı da kullanabilirler ama benim gibi kısa saç kullanıyorsanız, bir müddet sakal bırakıyorsanız, işte 3 günlük sakal bırakanlar vardır ya, kirli sakal diyorlar. Onu bırakıyorsanız o ince başlıklarıyla onu sağlayabilirsiniz. Benim gibi işte biraz daha çene kısmında uzun, yanlarda daha ince sakal tercih ediyorsanız bu makine tam bir erkek kişisel bakım ürünü olarak kullanabileceğiniz ürünlerden arkadaşlar. Ben gönül rahatlığıyla bunu size tavsiye edebilirim. Parasının hakkını çok iyi verdi. İlk izlenimim bu. Yani 300 lira 500 lira gibi bir bedel, doların, dövizin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde bu cihaz için hani tabirimi mazur görün. Evet, 300 lira 500 lira küçümsemek anlamında söylemiyorum. Para kolay kazanılan bir şey değil ama bunlar da ömürlük cihazlar. Alıp işte senelerce rahatlıkla tıraş oluyorsunuz. Kuaföre, berbere vereceğiniz parayla kıyasladığınızda kendisini ne kadar kısa sürede amorti ettiğini görebilirsiniz. O yüzden diyorum 300 lira gibi 500 lira gibi bedeller bu cihaz için gerçekten bedava. Eğer bundan sonraki kullanımlarında da aynı tadı, aynı lezzeti verecekse, ben zaman zaman belki bununla ilgili Twitter'da, Instagram'da incelet.com'un bir şeyler paylaşabilirim. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki kullanımlar ne sağladığını, ama ilk kullanım için gerçekten çok iyi, gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Pekala, incelemeyi burada noktalıyoruz. Eğer içeriğimizi beğenmişseniz lütfen videonun altındaki beğen butonuna basmaktan çekinmeyin. Eğer aklınıza takılan bir şeyler varsa aşağıya yorum yazabilirsiniz. Unuttuğum bir şey varsa siz biliyorsanız onu diğer kullanıcılarla, izleyicilerle paylaşabilirsiniz orada. Ve kanalımıza abone olursanız da çok mutlu oluruz. Bir başka incelemede görüşünceye kadar. Hoşça kalın.